Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Orta Doğu Haber Merkezi'nde Doktor Ercan Baran benimle birliktesiniz. Bugün yine önemli bir yazarımız üzerinden gideceğiz. Fehim Taştekin üzerinden. Evet, Zengezur Koridoru üzerine yazmış. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın düşlerini kurduğu, hatta milliyetçi ortaklarının Turan Koridoru diyerek köpürttüğü Zengezur Koridoru projesine A B D Başkanı Donald Trump çöktü. Amerikalıların çöktüğü aynı zamanda bizimdir aklıyla giden Atlantikçiler için sorun olmayabilir. Fakat Nahçıvan ile Azerbaycan arasındaki ulaşım hattı projesinin Trump Uluslararası Barış ve Refah Koridoru adıyla Amerikalılara verilmesi, Kafkasya'daki denklemin bozulmasında başat rol oynadığını savunan bir halk iki devlet diyen ve Ermenistan'la normalleşmeyi Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in oyun planlarına terk eden Türkiye için bir hezimettir dedi. iki bin yirmideki anlaşma çerçevesinde ulaşım hatlarının açılmasına liderlik edecekken Erivan ve Bakü'nün Transkafkasya'daki Rus etkisine karşı çalımlarına etkili ve akıllıca yanıtlar veremeyen Rusya için de hezimettir. Sınırlarında stratejik değişikliğe izin vermem diyen, iki bin yirmi bir yirmi üç arasında bir dizi askeri tatbikatla Bakü'yü tehdit eden ve diplomatik olarak Erivan'ı daraltan İran için de hezimettir. Komşuların keşmekeşliği İkinci Karabağ Savaşı'ndan beri Azerbaycan ve Ermenistan arasında konuşulan barış anlaşması Zengezur Koridoru ile stratejik bir bağlama oturacaktı. Fakat üç artı üç grubuna dahil ülkelerin öncelik ve kaygıları tam bir keşmekeşti. Erdoğan'ın tasarımı koridor sayesinde Türkiye'nin kestirmeden Azerbaycan'a ulaşması, Hazar üzerinden Türk dünyasına geçmesi ve Çin'le buluşmasıyla Erdoğan, Çin'in kuşak ve yol girişiminin uzantısı olan Orta Koridor'da Türkiye'nin ana hat olarak merkezinde olduğu Pekin'den Londra'ya kesintisiz ulaşım diye pazarlayanların başına geliyordu. Zengezur'da belki orta koridora cazibe katacaktı. İran ise koridoru stratejik tehdit saydı. İran siyaseti ve medyasında öne çıkan değerlendirmeler oldukça keskindi. Erivan'ın kontrolü dışında açılacak bir koridor, İran'ın Ermenistan sınırını ortadan kaldıracak ve Kafkasya'ya ulaşma imkanlarını kısıtlayacaktır. İran, Avrupa ve Asya arasında transit güzergah olma konumunu yitirecek. Kargo taşımacılığından elde edilen gelirlerden olacaktır. Bu koridor NATO'nun İran'ı çevre, çevreleme stratejisinin uzantısıdır. Ayrıca İsrail'in İran sınırlarına sokulma planlarına hizmet edecektir. Rota aynı zamanda Türkiye için Turan koridoru işlevi görecek. İran'ın Orta Asya denklemi İran'ın aleyhine dönecektir. Bu değerlendirmelere atfen İran Ulusal Yüksek, Güven, Yüksek Güvenlik Konseyi Zengezur Koridoru'nu kritik bir kırmızı çizgi ilan etti. Yeni rota İran gibi Gürcistan'ın önemini de azaltıyor. Bakü, Tiflis, Bakü, Bakü, Tiflis-Ceyhan boru hattı, Trans Anadolu Ulusal Gaz boru hattı veya veya Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı Ermenistan Azerbaycan çatışmasına binaen Ermenistan'ı bypass eden ve Gürcistan'a stratejik değer kazandıran projelerdi. Rusya'nın yaklaşımı ise seçeneklere göre esneklik ya da sertlik kazanmaya müsaitti. Ulaşım hatlarının kurulmasını öngören iki bin yirmi Ateşkes Anlaşması'nın sonuç itibariyle Rusya'nın ara buluculuğunda sağlandı. Yani Rusya yeni sürecin de patronu konumundaydı. Çünkü Karabağ'a yerleşen ateşkesi koruma güçlerinin ötesinde ulaşım hatlarında da Rusya'nın rolü merkezdeydi. Birden fazla ulaşım hattını içeren bir yaklaşım vardı. Nahçıvan hattı Ermenistan ve Azerbaycan'ı Rusya'ya bağlayan diğer hatlarla birlikte ele alınıyordu. Bakü, Erivan ve Nahçıvan bağlantıları olan tarihi Kafkasya Demiryolu'nun yeniden devreye sokulması da isteniyordu. Anlaşmada Zengezur güzergahı bir şart olarak öne çıkmıyordu. Karabağ üzerinden Erivan bağlantısıyla Nahçıvan'a ulaşım hattı açmak da mümkündü ki bu ülke açısından, iki ülke açısından belki daha işlevsel bir seçenekti. Dahası Nahçıvan'ı Azerbaycan'a bağlayacak hatlar Rus Federal Güvenlik Servisi'nin kontrolünde olacaktı. Yani Rusya'nın patronluğunu teyit eden bu türden bir koridor tasarısı Ruslar açısından sorun değildi. Azerbaycan ise bunun kendine münhasır bir rota olmasında diretti. Bakü'ye göre Nahçıvan'a giden hiçbir Azerbaycanlı şahıs ya da araç Ermenistan kontrolüne takılmamalıydı. Erivan'a göre ise egemenlik haklarının korunması esastı. Gümrük kontrolleri şarttı. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Aliyev'in koşullarını egemenliğin devri olup olarak görüp reddetti. Bu süreçte ulaşım hatları meselesi Aliyev'in ısrarıyla Zengezur güzergahına indirgendi. Paşinyan da meseleye hangi seçenek Rusya'nın Ermenistan üzerindeki etkisini azaltır diye baktı. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Farklı, dikkat ederseniz kesimlerden farklı insanların yazılarını vermeye çalışıyoruz. Tarafsız kalmak adına yalan haber yapmamaya çalışıyoruz. En önemlisi bu. Maalesef Türkiye'mizde yalan haber yap, basın bayağı bir yalan haber yapıyor. Bu yüzden de iğreniyorum artık. Yalan haber yapmamak gerekiyor. Yani bir Müslüman yalan haber yapmaz arkadaşlar. Yani bunu söylerken Türkiye'de genel basını kastediyorum. Yalan haber yapmamamız lazım. Yani niye yalan haber yapılıyor ben anlamadım yani. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.